altı günlük, yedi günlük, kaç günlükse hatta ocağın sonuna kadar program yaptım. Yok efendim Erzurum üçüncü gün niyeymiş? O günlerin arasında niye Eightborn yokmuş? Yok efendime söyleyeyim işte niye yayınlar böyle arka arkaya yorucu. Deyip böyle bir koyacaksın alttan böyle abi yayın aç diye uyanacak. Memnuniyetsizler. Moralim bozdular gece gece ya. Moralim bozdular değil mi? Üç kişi beş kişi bu arada ya. Abi Johnson işte budur diyen de var. Abi niye Eightborn yok idi? Biz Eightborn için burada yanıp tutuşuyoruz. Sen hala başka oyun oynuyorsun. Sanki zevkimden açmıyorum.
Abicim çok affedersin, bir bölüyorum. Seni izninden iste fırlatıyorum. Buraya çünkü herkes giremiyor. Yayını tekrar açabilir misin orada? Ekranı?
Tabii, tabii ki de kardeşim. Beskok hayatıma <laughs> çok ani girmedim ya. Teşekkür ederim Beskok'cum. Desteğin ötürü. Yayın geldi mi Beskok'cum?
Geldi.
Tamam. Porno çıktı mı?
<laughs>
İşte bir de bu tonda konuştuğunu hayal etsene. Ya aynen bu sıcaklık ve bu resmiyette konuştuğunu Ee, rahatsız ediyorum ama şunlara biraz dokunabilir miyim?
Hayır ya.
<laughs> Ya izleyeceğim, bir gün izleyeceğim onu. YouTube'da ilk bölüm yayınlanan Erzurum'un, yani benim kanalımda altında bir takım yorumlar gördüm. Güzel yorumlar hepsi ama birkaç kişi. Boşuna beklemeyin, ikinci bölümü gelmez. Tuğkan abi sever oyunları yarım bırakmayı. İşte final bölümünü göremeyeceğiz nasıl olsa olsun buna da şükür gibi bir takım yorumlar duydum. Sonuna kadar haklılar. <laughs> Çünkü oynarken sıkıldım, oyunların devamını getirmiyorum lanet olasılar. Heyecanlandım. Adam subject, sub modu almayın dedim diye heyecanlandı lan. Ne yazacağını bilmiyor değil mi o şimdi? <laughs> Selam. Ya da işte o gaza gelenler var ya böyle küfür eden. <laughs> Heyecanlı. Selam Elraen. Senelerdir bu anı bekliyordum. Teşekkürler. <laughs> Sub modu alıyor oradan çaycı. Çaycı senin ben.
Mutfakta sigara almaya mı gidiyorum?
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? Vurma.
Öyle.
Vurma. Bak bak yemin ediyorum seninle sabahlara kadar sevişiriz burada. Ne olur öldürme, tamam mı? Öldürme öldürme.
Olur gel.
Sen, tamam seni takip edeceğim, tamam mı? Hiç, hiçbir şey yapma bana. Çok güzel, harikasın. Şimdi bak. Hayır. Öldürme beni. Amına kodum.
Ya bu arada
helal be abi.
Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz? Ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden?
Ha, hatırlıyorum, bayılacak değil mi?
Bir de bayıl istersen. Yayın açık kaldık. Uyanmalısın. Evet uyan uyan. Gördüm gördüm uyan.
Ay ne oldu?
Ya.
Ya.
Ya ama artık yeter ya.
E şimdi bizim chat R P God spamlamadım abi bunu.
E, e, başvuru formu yollasanız Eightborn için.
Onun için bile kötü bence ya.
Çok iyi ya.
Evet, neden çatılarda biriken kar e, yok çatılarda ka, çatı çatıda birikmiş kar.
<laughs> Cümle kuramadım lan.
Neden çatıda bulunan karlardan uzak durmalıyız olabilir mi mesela?
Ha mesela Allah razı olsun kardeşim. <laughs> Tamam abi. Daha lan.
Bug'a girmedim abi. Sikerim senin orospu çocuk. <coughs> Sıra sende abi. Sıra sende abi.
Bu arada Es dalga, seninle dalga geçmiyoruz ya. <laughs> Es bir sus amına koyayım diye donate gelmiş. Ha çıldıracağım. <laughs> Es bir sus amına koyayım demiş. Es de demiş ki düşünsene düşünsene nasıl acır yüreği. <laughs> Çocuk orada bir sus amına koyayım demiş. Es hala yardırıyor. <laughs> Hay Allah'ım çıldıracağım. Nasıl acır yüreği. Kanadı kırık martıya bakınca işte için öyle acıyor. Gel gel de gör nasıl canımın acıdığını nasıl. <laughs> Şu görüntüyü size göstermek istiyorum ya. Bak beni ağlatırsan melül melül <laughs> eş bir sus amına koyayım. <laughs> Düşünsene düşünsene diye devam. <laughs> Allah'ım çıldıracağım ya. <laughs> S donate atmış, sen sus yarram. Bu S değil. Terbiyesizlik yapmayın. Başkasının adında donate atmayın. Yani kaç gündür tatlı tatlı güzel sözler söyleyen kız sen sus yarram yazmaz. <laughs> Nasıl öyle öyleymiş. Kara sevdalıyım lan ben, sikerim hepinizi. <laughs>
Ee, abi
Efendim.
şöyle bir haber aldım. Senin aldığın anahtar güney anahtarıymış ama sen kuzeye gidiyormuşsun. <laughs> Sana buradan söylemeye çalıştım ama buraya gelmek istemedim.
Anam, anam. Göremedim Discord'u, göremedim. Evet, bütün ruh hastası gibi saat tam dokuzu bekleyen tüm izleyicilere sevgiler, saygılar. Ve saat dokuzu bir geçtiği için de yayın G G yayın gelme diyen tüm toksiklerin ta canlarına, ta ağız elinin arasının bütün pisliğini seveyim. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Artık herkesi şaka ma- şaka makinesi olarak görüyorum. Böyle yayın geç kaldım demek ki bugün yayın G G arkadaşlar yazanı artık şaka, hani şaka yapıyor.
Haydi.
Oh! Onunu sikerim. Böyle bir oyun değildi lan bu. Oğlum bu simülasyon oyunu bu. Niye böyle bir şey var ya? Oğlum bu tatlı bir simülasyon oyunu değil miydi? Çil çil takılacağımız. Ya <laughs> huzurlu huzurlu takıl. Harbi altıma işedim galiba ya. Öf, ben geliyorum iki saniye. Amına koyayım. Al bu dikmeyi buradan. Tut köprüyü şurasından. Tut köprüyü buradan. Diğer taraftan da al şuradan gücü. Hah. Ver. Hop. <laughs> İşte bu be. Düzel devam. Adamsın.
O şekil geçti bir daha.
Böyle şah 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 kaldırıp götürürüm. Aşağıda. Aa. Aşkım.
Merhabalar. Yavaş. Kocan da böyle
Ay, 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 ay. <laughs> Look, aa dur ben tamam ben döllendim gidiyorum.
Hadi bakalım.
Merhaba Göktuğ, iyi yayınlar. Önemli bir durum paylaşmak açısından yazıyorum. Birkaç dakikanı ayırabileceğim uygun bir zaman olduğundan dönüş yapabilir misin? Göktuğ! Sana donate gelmiş. Çok önemli diyor. Tamam bakacakmış. Amına kodumun. Siktir git burada.
Aa, tamam sıkıntı yok, ben yine dörtteyim.
Gitmem gitmem ya, benim ne zaman böyle gittiğimi gördünüz ya.
Tukan git git.
Bak şu an eight born sex script.
Abi sen gibi.
Ben, Yok yok beş yüz doları verdim.